Hello YouTube, ben geldim. Çok değişik bir giriş olmadı mı? Ama ben bu girişi yapmak için çok uzun zamandır bekliyorum. O yüzden ilk girişe takılmayalım lütfen. Ha şimdi işten geliyorum. Aşırı yorgunum. Ama birlikte yemeğe gideceğiz şimdi. O yüzden hazırlanırken hızlıca size de bir video çekmek istedim. Şimdi sizi dolabın içine koydum. Önce bir günlük makyajımı gece makyajına çevirmeye çalışacağım. Işık yetersiz kaldığı için şimdi yeni bir ışık açmak zorunda kaldım. Şimdi fırçalarımı aldım. Tabii önce yüzümü pudralamak istiyorum. Peçete yardımıyla önce şöyle bir temizleyeceğim. Ay, o kadar yoğun oldu ki. Şu an bu ışıksızlıktan hiç belli olmuyor ama o kadar yoğun yapmışım ki. Hemen gözümün üstüne far sürmeye çalışacağım ama şu kirpiklerime bakar mısınız nasıl dökülmüş. Şu an o kadar çok telaşım var ki farımı bulamadığım için bunu uygulayacağım. Şimdi hızlıca bir giyineceğiz. Ondan sonra saçımı yapacağım. Üstümü giydim ama böyle pek içime sinmedi. Şu anda da giyecek başka bir şey bulamayacağım için bunları giyeceğim. Birazdan göstereceğim ama önce saçımı yapacağım. Açık bırakacaktım aslında ama sevmedim de. Böyle bir değişik oldu.
Normalde zorlanmadan yaptığım saçı şu an yapamıyorum ya. Şimdi üstüm bu şekilde oldu. Tabii üstümün arkasını daha henüz çekemedim. Böyle oldum. Saçım da böyle. Fena değil gibi sanki. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi çıkıyoruz. Ay, iyi akşamlar beyler. Ben işten geldim. Ondan sonra kahve makinesi sipariş vermiştim. O geldi. Onu kurdum. Birlikte kurmak istiyorum ama o kadar heyecanlanmışım ki kurdum. Kahvem yok tabii ki. Çekirdek kahve hiç kullanmadığım için. Daha önce kapsül kahve makinem vardı. Aldım bir tane sipariş verdim ama hani böyle bilmiyorum ya. Sanki böyle pişman olacakmışım gibi. Şimdi karnım aşırı derecede aç olduğu için kendime mantar pişiriyorum. Salata yapacağım. Bu arada benim mantarları airfry'de yapıyorum. Benim air'im Karaca'nın. Aslında çok memnunum ama kahve makinesini alırken yanında indirimli bir şekilde Philips'in airfryer'ını veriyorlardı. Onu da aldım. İndirimli olduğu için aldım ama bilmiyorum. Karaca'dan da bayağı memnunum aslında. Bilmiyorum. Ya bunu kaldıracağım ya onu hiç kurmayacağım. Bu yaştan sonra çeyiz yapacağım. Burayı o kadar dağınık bıraktım ki diğer kahve makinesini kaldırmak istedim. Ayrıca bu makine o kadar büyükmüş ki yani benim makinemin 5 katı falan yapıyor. O kadar büyükmüş ki. Şöyle mantarları birazcık ısıttım bu şekilde. Şimdi üstüne yağ koyacağım. Normalde kaşar da koyuyorum ama şu an canım salata yiyeceğim için pek kaşar istemedi. Bu şekilde yağlarını koydum ben. Şimdi acaba tuzunu şimdi mi koysam yoksa bu yağlar eridikten sonra bir daha çıkarıp o zaman mı koysam? Karar veremedim. O yüzden bunu bu şekilde itiyorum. Ondan sonra çıkarıyorum, tuzlarını koyuyorum. Ondan sonra bir daha itiyorum, pişiriyorum. Ayrıca burada da ayıklanmayı bekleyen 5-6 tane daha mantarım var. Airfryer'e hepsi sığmadığı için onları birazdan yapacağım. Şimdi bu yağlar eridiğini düşünüyorum. O yüzden çıkarıyorum. Evet, erimiş.
Bunu böyle koyacağım. Bunun üzerine hemen tuz serpiştiriyorum. Of, çok güzel kokuyor. Bu şekilde tekrar yıkıyorum. O pişerken ben de salatamı yapacağım. Zaten hazırda şöyle salatam var. Böyle salatalara tabii ki salataları böyle doğruyoruz. Çok fazla hani böyle gün gün her gün uğraşmamak için. Çünkü ben salata yiyorum. Anneciğim de sağ olsun doğruyor. O yüzden salatam hazır. Direkt tabağa koyacağım. Soslayacağım. Ve bu kadar. Kadar. Şimdi bunu bir güzel soslayacağım. Bazen limonu kesmeyi o kadar üşeniyorum. Limonu sıkmaya o kadar üşeniyorum ki. Bu yüzden limon koymayacağım herhalde, bilmiyorum. Benim mısırım da varmış. Bayağıdır, bayağıdır salata yemiyordum. Evde pek yemek yemiyordum yani bayağıdır. Bunu görünce aşırı mutlu oldum şu an. Çünkü bir salataya mısır aşırı yakışıyor bence. Kabukları ne yapıyorsunuz? Doğruyor musunuz yoksa siz de böyle kesiyor musunuz? Yani o kadar kolay soyuluyor ki. Şu an bunun kabuk olup olmadığını da bilmiyorum. Gayet güzel yıkadım ama ben yine de soyuyorum. Galiba mantarları yapıyorum şu an ama bende de şöyle bir şey var. Mesela şu an bu işi yapıyorsam bu işi bırakıp gidip diğer işe bakamıyorum. Yani bunu bitirmek zorundayım. O yüzden elimden gelince en hızlı şekilde şu an soyuyorum. Yani onun orada yanması pek önemli değil. Benim bunu soymam daha önemli şu an. Ay, o kadar güzel kızarmış ki. O kadar. Bir tık sanki fazla kızarmış. Bakıyoruz. Göremiyorsunuz ama bir saniye. Şunun güzelliğine bakar mısın? Şimdi birlikte bir tadına bakacağız. Bakalım. Yani alt tarafı mantar ya. Herkesin yapabildiği bir şeydir ama. Ay, et gibi olmuş. Bayıldım. Şimdi mantarlarımın ikinci partisini pişiriyorum. Zaten çok az bir şey kaldı. Salatamın yağını, tuzu falan koydum. Sosladım. Açıkta duran bir avokadom vardı. Onu da biraz deşeleyip içine doğradım. Bence çok güzel görünüyor. Size şu kirpiklerimi göstermek istiyorum. Gözüme çok çarptı şu an. Şuna bakar mısınız? Mesela bunda yine biraz var. Bunda neredeyse hiç yok. Ve yarın düğün var. Bilmiyorum ne yapacağım. Kirpik olmadan gitmek istemediğim için düğüne gitmiyormuşum, düşünsenize.
Mantarlarım hazır. Şimdi size salatamı da göstereceğim. Airfryer'da şimdi bir ekmek koydum. Çünkü o kadar açım ki sabahtan beri hiçbir şey yemiyorum. Şu görmüş olduğunuz yaptığım salata. Avokado koydum. Mısır eklemiştim zaten. Artı olarak soslarını koydum. Bu da mantarlarım. Airfryer'da şimdi ekmeği kızarıyor. Ondan sonra bana afiyet olsun.